Oğlum sen niye otlamırsan kızım? Hay? Senin canını sıktılar. Bana bakın lan. İşiniz olmasın bundan. Hadi git otla, boş ver bunları ya. Takma kafana. Dünya gelip geçicidir. 2 günlük dünyadır. Bugün sabah sen şiş kebap olacaksın. Valla bugün sabah ya cağ kebap ya şiş kebap. İkisinden biri olacaksın. Saz kavurma da olabilirsin. Ya takma kafana bunları. Hepimizin başına gelmeyecek şeylerdi bunlar. Bunları da kafana taktın mı oho, dünya hiç iyi bir yer olmaz. Düşünmeyeceğim bunları. Ne de olsa hepimiz senin gibi bugün sabah şiş kebap ya da cağ kebap olmayacağız. Sen keyfine bak. Hele bunlara bak. Yer yer nedir? Çok et versinler diye. Sen de elə ol kızım. Anladın? Ha, öp elimi annana koy. Sana pişeli olur be. Senden dalga geçtik de. Sen diyesen çok ciddiye aldın. Bunun pişeye canı sıkılıp ama. Gel, gel yanıma gel, gel. Gel yanıma gel, yanıma gel. Elimi dişləyərsən. Senin canını kim sıxdı? Xəstələyibsən yoxsa qarın ağrısına mı düşdün? Hə? Qarın ağrısına düşdün? Gel tamam gel. Gel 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 gel. Tamam tamam. Yoxsa canını mı sıxdı onlar? E sen keyfine bak ya. Vallahi sen takma kafana onlara. Sen onları kafana taktın mı var ya, hayat hiç çekilecek bir yere gelmiyor. Tamam gel gel, korkma korkma. Tamam tamam tamam. Seni vururlar mı yoksa bunlar? Niye giymirsen? Karnın da fısalıp. Sen keyfine bak ya. Ay, buradan şey seri neyse. Tamam sen diyesen çok korkursan gel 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 gel. Tamam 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 tamam. Oh fıstık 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 gel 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 gel. Ya takma kafana bunları. Vallahi doğru deyirəm ya. Ne sıkıntın varsa gel anlat bana.